Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda yasal yedekleri ele alıyoruz. Yasal yedekler hepimizin bildiği gibi şirketin net karı üzerinden ayrılan fonlama diyoruz. Yani tek düzen hesap planında 54 ile başlayan kalemlerden, yani hesap kodlarında takip edilen işte yasal yedekler, birinci tertip yedek, ikinci tertip yasal yedekler gibi biraz sonra detayına gireceğim. Bunların ayrıldığı, takip edildiği bir fonlama hesapları. Onun için bununla alakalı çok soru geliyor. Esasında bu video çok izlenir mi izlenmez mi bilmiyorum. Benim videolarım genelde şöyle. İşte bir borsa falan anlatsam her gün belki binlerce insan izler ama benimkini kim izler? Benim gibi ihtiyacı olanlar izler. Kalkıp da bir işte bankacı Mehmet Bey veya ne bileyim bir işte memur Ali Bey izlemez. Çünkü ancak beni kim izler? Bizim gibi mali müşavirler veya eğitimciler veya bu mesleğe yeni, yeni adım atmak isteyen arkadaşlarımız genelde bu tarz videolara ihtiyaç duyuyorlar. Biz de işte her şey yani insanların önüne hazır gelmiyor maalesef. Biz de bazı arkadaşlarımın önüne hazır bir bilgi iletmek anlamında böyle bir çaba gösterdik. Umarım faydalı olur. Arkadaşlar şimdi biraz sonra tabloyu ekrana aldığımda daha iyi anlaşılacak. Kısaca şundan bahsedeyim. Örneğin siz kar ettiniz, tamam kar etmek bir yere kadar ancak şirketin sermayesi düşükse sermayenin ancak %20'sine kadar bir yedek akçe ayırabiliyorsunuz. Bu da her yıl kar üzerinden %5 olacak arkadaşlar. Eğer siz sermayenizi örneğin 1 milyon, siz 50 bin lira sermaye ödediyseniz o seneki kardan ancak %20'sine ulaşana kadar ayırabilirsiniz. Biraz sonra örneğini daha böyle somut olarak göstereceğim. Yani sizin 50 bin lira sermayeniz var, 50 bin lira ödenmediyse hiç fon ayıramıyorsunuz. Böyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi sırayla bakalım. Evet arkadaşlar, sizler için böyle bir örnekleme yaptım. İşte kardan ayrılan yedek akçeler tek düzen hesap kodlarını işte 540, 541, 542, 548, bir diğeri de özel fonlar hesabı. Bu hesaplarda bildiğiniz gibi çoğu arkadaşlarımız bu işi yapanlar bilirler. Yasal yedeklere hesaplama yaptıklarımız örneğin bir 540'ı alalım. Genelde bunu kullanıyoruz. 540'lar birinci ve ikinci tertip yasal yedek akçelerin ayrıldığı ve takip edildiği hesap kodları. Bazı arkadaşlarımız ikinci tertip yedek akçeleri 541 kodla takip edebiliyorlar. Ha, bunun çok bir şeyi yok ama enflasyon değerleme yaptığımızda bunların ayarlamaları falan biraz geçmişte sıkıntı yaşayanlar olmuş. Ben 540'ta takip ediyorum arkadaşlar. Her ikisini de yani 541'de de takip edebilirsiniz. Şimdi yedek akçeler işte 6102 Türk Ticaret Kanunu madde 519'da şöyle der. Bir yıllık karın %5'i ödenmiş sermayenin %25'ine ulaşıncaya kadar genel kanuni yedek akçe ayrılır der arkadaşlar. Bunu da örnek vermek istersek örnek 1'de örneğin Şirketimizin burada iki tane örnek var. Bu örneğe dikkat edin. Birisi şirketin ödenen sermayesi kadar, diğeri de şirketin sermayesi düşük kalmış, kar daha yüksek çıkmış. Her iki örneğe de bakalım arkadaşlar. Örneğin sermayemiz 6 milyonmuş. Ödenmiş sermayemiz 5 milyonmuş. Yani biz burada ne kadar bir yedek akçe ayırmamız gerekiyor arkadaşlar? Şimdi baktığımızda o dönemde ne kadar kar ettiğimize bakmamız gerekiyor. O dönemde 10 milyon kar etmişiz ama ödenen sermayemiz 5 milyonmuş. Biz bundan ancak ne kadar ayırabiliyoruz arkadaş? Arkadaşlar 500 bin TL'lik ayırabiliyoruz. Bunu da %5 ayırdığımız için. Bunun da %10'unu da ikinci tertip yedek akçe olarak ayırıyoruz arkadaşlar. Yani tekrar demek gerekirse sermayemiz 10 milyon, 6 milyon ödenmiş. Karımız, pardon, sermayemiz 6 milyon, ödenmiş sermayemiz 5 milyon, karımız 10 milyon çıkmış. Ancak 10 milyonun %5'ini ayırabiliyoruz. Daha fazla ayırabiliriz ama dedik ki %20'sine ulaşana kadar her yıl kardan %5 ayrılır dediğimiz için arkadaşlar. Burada böyle bir örnek vermiş. Şimdi ikinciye geldiğimizde burada şöyle birinci tertip ve ikinci tertip yedek akçelerde yine aynı örneği aldık. Sermayemiz 6 milyon, ödenmiş sermayemiz 5 milyon ama yıllık karımız 120 milyon. %5 ayırdığımızda ödenmiş sermaye kadar ayırabildik. Fark ettiyseniz %5'ini, yani %5'i daha fazla tutmasına rağmen biz ancak burada 5000 TL'ye kadar ayırabiliyoruz. Her ne kadar arkadaşlar yani parantez için 10 milyon demişim ama yani o 120 milyon olacak. Yukarıdan aşağı aktarırken o şekilde olmuş, kusura bakmayın. Yani %5'ini geçemiyoruz. 120 milyonun %5'i daha fazla tutuyor ama ödenmiş sermayemiz 5 milyon olduğu için ancak 5 milyona kadar sermaye, ödenmiş sermaye kadar bir birinci tertip yedek akçe ayırabiliyoruz arkadaşlar. Bunu da %10'unu ayırıp ikinci tertip yedek akçe olarak kullanıyoruz. Bazı arkadaşlarımız yani böyle devirler geliyor, incelemeye gidiyoruz, bilirkişilikle şurada burada bakıyoruz arkadaşlar. Geçmiş yıl karlarından yani 590'dan 570'e alırken bu fonlamaların yapılması gerekiyor. Bazı arkadaşlarımız direkt oradan oraya atmış. Yani 590'dan 570'i hesaba geçmiş yıl karlarını almış. Oradan kar dağıtımı yapmış, ne bileyim sermaye ilave etmiş, hiç fon falan ayırmamış. Böyle olmaz arkadaşlar. Yani o hakikaten olmaz yani. Neden diyeceksin? Ondan sonra neden bu bizim muhasebede böyle insanlar serzenişte bulunuyor? Bulunur tabii. Yani bana gelen bir şirket vardı. Şirketin pasifinde sermaye maddesi yoktu yani. Sıfırdı sermaye. Aradım, nasıl yaptın üstad bunu bu şekilde dedim. Ya unutmuşuz, insanlık hali, sen koyabilirsin, yerine düzeltmeyi ver. Bu mudur yani cevabı? Çok yanlış arkadaşlar. Olmaz. Yani biz diyoruz ya, nasıl doktor işte bir kazlı bezi ve makası doktorun karnının ameliyat sonu unutuyor. İşte bu da böyle bir şey herhalde. Olmaz arkadaşlar, olmaz. Olmaz yani. Olamaz. Bunun yani biz bir işi yapıyorsanız ya yapın ya da yapmayın. İşiniz çoksa bu işi elinize sürmeyin yani. Yapabileceğiniz kadar iş alın yani. Bakın biz şu an hiçbir gelirimiz yok. Biz sırf bu hatalar olmasın diye böyle bilgiler servis ediyoruz yani. Buna da dikkat etmek gerekir arkadaşlar.
İşte demek istediğim, tekrar başa alırsak şirketleri biz 570'e geçmiş yıl karlarımıza alırken arkadaşlar 590'dan birinci tertip yedek akçemizi, ikinci tertip yedek akçelerimizi ayırıyoruz ve sermayenin %20'sini geçmeyecek arkadaşlar. Kar etmediği zaman zaten ayırmıyoruz. Bir yıl kar ettik, diğer yıl zarar ettik. Zararlar düştükten sonra kalanın üzerinden %5 yedek akçeye ayırıyoruz. Neye kadar? Ödenen sermayeye kadar arkadaşlar. Sermaye geçmiyoruz. Ha, bunun dışında özel fonlara bir genel kurul alırsınız veya limite şirketlerde ortaklar kurulu karar alır, başka fonlamalar yapabilirsiniz. Bazıları yani bankada bir hesap açıyor. Özel fonlar 549'larda mesela kıdem tazminatlarına denk gelebilecek şekilde oraya bir fon parası atıyor. Orada değerleme yapıyor. Bunun bu yedek akçelerle falan alakası yok arkadaşlar. Kar dağıtımı yaparken de 570'lerden baktık 590'dan direkt ki 570 aldınız arkadaşlar. Birinci, ikinci tertip yedek akçeyi ayırmadınız. Ama şuna dikkat edin arkadaşlar. Mutlaka bu akçeleri ayırmadan kar dağıtımı yapmayın. Hele ki bundan sonraki süreçte kar dağıtımları çok fazla olacak. Çünkü eskiden %15'ti, şimdi %10'a indi. Ben bile çoğu şirketimde kar dağıtımına pek yanaşmıyorlardı ama bundan sonra kar dağıtımını kendi bana bağlı olan kuruluşlara bu konuda kar dağıtımı yapmalar hususunda biraz baskı demeyeyim de yani bunları bilgilendireceğim, işte mindere davet edeceğim. Başka bir şey de diyemiyorum. Çünkü eskiden yüksek diyorduk. Biz bunları huzur haklarıyla falan geçiştiriyorduk ama huzur hakları dışında aldı başını gitti. Hiç yoktan %10 kurumlar vergisi, kurum stopajı gibi ödeyerek, %10 ödeyerek sonraki yıllarda yıllık gelir vergi beyannamesi verip buradaki ödenen %10'u biliyorsun yıllık gelir vergi beyannamesinden düşebiliyoruz. Eğer vergi çıkarsa, hatta vergi çıkmasa bile eğer büyükse de rakamlar, bırakın vergi ödeme yıllık gelir vergi beyannamesinde şahsi geri iade de alabiliyorsunuz. Böyle de bir güzellik var arkadaşlar. Onun için mükelleflerin bundan haberi olmaz. Siz kendi müşterilerinizi, mükelleflerinize gidin. Bu benim anlattığım, en azından anlatmaysanız bile, yoruluyorsanız bile arkadaşlar benim videomu izletin. Bilinçlensinler. Ben de diyeyim ki ey mükellefim, yani eskiden %10'du stopaj, kar dağıtımında yüzde şimdi 10. Size kar dağıtalım. Hem cebinize para girsin, hem yüzünüz gülsün. Yıllarca bedava bedava çalışmaktan kurtulmuş olun. Hem de siz bunu bir dahaki yıl yıllık gelir vergi beyannamesinde burada kar payından dolayı geliriniz olacağından dolayı yıllık gelir vergi beyannamesi vereceksiniz. Burada aldığınız karın %50'sini beyan ediyorsunuz. Bu beyan ettikten de kademe olarak işte %15'ten %40'lara yakın bir oranda vergi çıkıyor. Buna rağmen ödediğiniz kurum stopajı olarak ödediğiniz %10'luk oranı bu yıllık gelir vergi beyannamesinden düşüyorsunuz. Eğer fazla bir tutar varsa, çünkü yarısını beyan ettiğinizde fazla tutar da bazen çıkabiliyor. Buradan iade alabilirsiniz arkadaşlar. Yani onun için bence bu saatten sonra her şeyi sermaye ilave etmek, sermaye ilave etmek, sermaye ilave etmek bence doğru değil. Zaten TTK incelerseniz arkadaşlar zaman aşımı süresinden önceki karlar, şimdi çoğu arkadaşımız itiraz eder, hazineye intikal ettirilir.
Tanımlaması vardır. Bunu da altını çizmek istiyorum. Kar dağıtımınızı yapın ama yapmadan önce de mutlaka birinci, ikinci yedek akçelerinizi yani yasal yedeklerinizi ayırın. Ondan sonra geçmiş yıl karlarınızı ortaklara dağıtın ve sermaye ilave edin. Bugünkü anlatacaklarımız işte yedek akçeler, sermaye payları, sermaye dağıtılmadan önce kar payları, birinci, ikinci yasal yedeklerin ayrılması hususuna değindik arkadaşlar. Yine sorularınız olursa videonun linkine ilave edersiniz. Yine fırsat buldukça cevap vermek istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videolar istiyorsanız mutlaka notlarınızı bırakın. Ben hem benim için konu yaratmış olursunuz çekim açısından. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda buluşana kadar sağlıcakla kalın.